Günaydın, hayırlı sabahlar, enerji dolu, bol bereketli bir gün olsun inşallah diyorum. Her zaman olduğu gibi yeni güne koskocaman bir pozitiflikle başlıyoruz. Enerjiniz, mutluluğunuz, huzurunuz, sağlığınız daim olsun ve bir besmele bir de şükürle başlamayı sakın unutmayın. Tabii bir de benim vazgeçilmezim kahvem var. Ee, hindiba kahvesini her gün içmezsem olmuyor. Alıştım, seviyorum da tadını ve bana daha çok enerji verdiğini düşünüyorum. Şimdi bu elimde iki tane kitap var. Size iki tane kitap önerisiyle geldim. İclal Aydın'ın Üç Kız Kardeş adlı romanını okudum ve bitirdim. Biliyorsunuz ben bu kitabı çok oldu alalı. Ama bir başladım, bir bıraktım, bir yarım kaldı, işler, yoğunluk derken bir türlü tam algılayamadım. Yani oturup konsantre olup kitabı, içeriği bir türlü benimseyememiştim. Sonra tam dört günde <laughs> bir oturdum ve bitirdim. Çok etkileyici, gerçekten çok güzel. E, hayatınızdan, kendinizden, yaşantınızdan, geçmişinizden bir sürü şey bulacaksınız. Bir sürü dersler çıkartacaksınız hayata dair. Ve her zaman halinize, hayatınıza şükredeceksiniz. Ben çok inanıyorum. Bir anda insanların hayatı nasıl değişebilir? Onu okuyacaksınız bu kitapta. Üç kız kardeşin aslında üç farklı hayatın hikayesi bu. Annenin, babanın hikayesi, kendinden olmayanın hikayesi, kendin doğurmadığını bile ne kadar çok sevebileceğinin hikayesi. Ee, güzel, bazen ağlayacaksınız, bazen tebessüm edeceksiniz ama sonunda şöyle oturup baktığınızda vay be, bir insan nereden nereye gelebiliyor? Aslında çok e, mutlu, mesut gördüğünüz ya da e, sizin yapamadığınızı bir başkasının yaptığını görüp ahlanıp vahlanırken aslında o hayatın o kadar da muhteşem olmadığını, sadece kendiniz için bir şeyler yapabileceğinizi, hiç kimse sizin için hiçbir şey yapamayacağınız, yapamayacağını, o kadar çok şey anlayacaksınız ki. Ben mesela bir gün akşam şu koltukta oturuyorum. E, kitabın tam ortalarında falanım böyle. Ağlamaya başladım. Kitabı kapattım. Size yemin ederim tam bir saat nasıl ya? Böyle düşündüm, durdum. Hayat dedim ya, hayat. Bir varsın bir yoksun, yani ölümlü dünya. Aslında bazen e, bazı şeyleri unutup bu koşturmacanın, bu telaşın içine o kadar çok kapılıyoruz ki. Ama bir gerçek var. Yaş gidiyor, ömür gidiyor. Geride bıraktığınız sadece güzellikler, hatıralarınız, anılarınız, e, ameliniz. Başkası değil ve iyilik sonunda er ya da geç kazanıyor. Bunu da göreceksiniz. E, sadece kitaplarda değil, hayatta da aslında her şeyin sonunda iyiler ve iyilik kazanır diyorum ben. Beni bırakıp gitme bir yere. Kimse gelip bir başkasının hayatını değiştiremez. Öykünün sonunu yazamaz. Öyküsünün sonunu yazamaz. Herkes kendi yolunun işçisi.
Herkes kendi yolunun işçisi, gerçekten öyle. Siz nasılsanız yolunuz da öyle olacak. Alın, aldırın, okuyun. E, eminim bana teşekkür edeceksiniz. Kitaplığınızda yerini alsın bu kitap diyorum. Bu kitabın aslında devamı varmış. E, ama ben şimdi elimde okun-, okunması gereken, beni bekleyen kitaplar vardı ve o kadar çok üzüntü duyuyorum ki bu yoğunluğun, karmaşanın arasında okuyamadıklarımı hiç hız kesmeden hemen Elif Şafak'ın Üç Kız Kardeşine, ay aklım orada kaldı. Elif Şafak'ın Havva'nın Üç Kızı'na geçiyorum. E, bu da yorumlarını falan okuduğumda gerçekten güzel bir kitap. E, kitaplıkta olması gerektiğini düşünüyorum. E, belki birazcık daha olayların akışı farklı olabilir. E, ama ben aldım. Daha önce aldığım kitaplardan birisiydi. Okuyacağım. E, bu kitapla da alakalı fikrimi söyleyeceğim. Güzel kitap önerileriniz varsa, biliyorsunuz bizim kanalımızın özelliklerinden bir tanesi yemek, sunum, aile hayatı, düzen, pozitif enerji ama en çok da kitap. E, birbirimize kitap okumayı aşılayalım. Allah'ın izniyle gerçekten insan okudukça bakış açısı değişiyor hayata ve insanlara. Konuşmanız, duruşunuz, her şeyiniz bambaşka oluyor. Okuyalım, okutalım diyorum. İnşallah benim kitabım çıkınca da alın, aldırın. Allah nasip etsin diyorum. Evet, bugün böyle kitap önerisiyle başladım. Ee, şimdi bir kahvemi içeyim. Sonra sabah rutin işlere başlayacağım. Ondan sonra bakalım gün bize neler gösterecek, neler yaşayacağız. Rabbim ne eylerse güzel eyler diyorum. Evet, bugün bayağı bir yoğun telefon trafiği içerisindeydim ben, sormayın. Ama neyse artık mutfağa girebildim çok şükür diyorum. Ne pişiriyorum biliyor musunuz bugün? Ne zamandır da yapmadığım bir şey geldi aklıma, onu pişiriyorum. Ee, böyle güzel tavuklu mantar sote yapacağım. Ee, ama bunun içerisine pişmesine yakın birazcık da ıspanak ekleyeceğim. Gerçekten çok güzel oluyor. E, deneyin derim mutlaka, çok seveceksinizdir. Sonrasında patateslerimi haşladım. Onlarla da güzel bir püre yapacağım. Güveç kaplarının içerisine altına patates püresi, üstüne de böyle güzel bir sote akşam yemeği için bence harika olur. İsterseniz bunu güveç kaplarında değil, böyle bir borcamın içerisinde de yapabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Nasıl isterseniz, hatta altına etimek ekleyip üzerine bu malzemeyi de koyabilirsiniz. Mutfak zengin. Siz nasıl hayal ederseniz yemeğinizi öyle şekillendirebilirsiniz. Az daha soğanlar unuttum, dibine tutturuyordum vallahi. Bazen olur. Onun da güzel bir karamelize tadı oluyor hatta. Şöyle hepsini doğrayacağım. Azıcık birlikte soteleyeceğim. Baharatlarını ve tuzunu ekleyeceğim.
İsterseniz salça yapabilirsiniz. Ben bu sefer salça eklemeyeceğim. Şöyle azıcık sotelensinler. Evet, şöyle göstereyim. Mantarlarımla tavuklarım güzelce sotelendi. Baharatlarını, tuzunu ekledim. Hemen arkasından da böyle bir avuç kadar ıspanak ekledim. O da zaten hemen eridi. Ee, şöyle bir çevirdim, kapattım. Hemen düdüklü tenceredeki patatesleri güzelce bir güzel bir patates püresi yapacağım. Şimdi sıra neye geldi? Şöyle patateslerimizi bir güzel püre yapmaya tabii ki. Tereyağı ekledim içerisine. Kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Birazdan sütünü de ekleyeceğim ama ilk önce bu arkadaşların güzelce bir püre haline gelmesi lazım. Sıcakken yapmak gerekiyor ki bu işlemi kolaylık olsun. Patates püremiz de hazır. Hemen iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Tereyağı ile püremizi, patatesimizi bir güzel ezdim ve hemen arkasından da yarım su bardağı kadar süt ekledim. Sonra da bir güzel karıştırdım. Söylediğim gibi içerisine isterseniz kaşar peyniri ekleyebilirsiniz. Benim farklı bir planım olduğu için onu eklemedim. Hemen şimdi güveç kaplarının içerisine almaya başlıyorum. Evet, hemen pürelerimi yaptım. Gördüğünüz gibi pürelerin üzerine böyle kaşar peyniri iyice bastırarak bırakıyorum. İsterseniz tabii ki rendesini de bırakabilirsiniz sizler. Ben böyle yapıyorum. Üzerlerine sotemizi ekleyeceğim. Onun üzerine de tekrar kaşar peyniri. Hazırladığım iç harcıyla tam bu kadar çıktı. Maşallah güzel de oldu, bereketli de oldu. Hemen üzerlerine tekrar bir dilim kaşar peyniri bırakacağım ve fırına göndereceğim. Kaşar peynirleri eridiğinde zaten yemeğimiz hazır ve pişmiş olacak. Bunun yanına dilerseniz makarna, dilerseniz pilav, bulgur pilavı ya da sadece salata bence yakışır. Ve final artık fırına gönderebiliriz. Ben yanına güzel bir salata yapacağım. Belki çocuklar isterse makarna da yapabilirim.
Yemeğimiz fırına gidiyor. Evet, yemeğimiz çıktı. Şöyle yakından çekip göstermek istiyorum. Harika oldu. Zaten evin içindeki koku efsane. Öyle söyleyeyim size. Vallahi yarın mutlaka deneyin bunu. Şöyle bir tanesini bakmak için açtığımda kaşar peynirleri nasıl uzuyordu ya. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Lezzet şahane. Görüntü de öyle, böyle misafirlerinize, kendinize yapabileceğiniz şık bir akşam yemeği menüsü hanımlar. Fikir benden, denemek sizden. O zaman ben ev halkını bekletmeyeyim, hemen yemeğe geçelim. Çok şükür akşam yemeğimizi yedik. Bizim evde şöyle bir kural var. Işığı <laughs> yakan perdeyi kapatır. Bu sefer ışığı ben yaktım Ceren. Ama sen kapatıyorsun.
Sen de bakalım.
<laughs> Kapat annem, lütfen kapat. O tarafa niyeyse hiç kimse gidip o perdeyi kapatmak istemiyor. Herkesin görevi var. Aferin benim güzeller güzeli bebeğime. Bu tarafı kapatmıyoruz. Bu karşıda okul var. Okulda da kimse akşam vakti olmadığı için hani perde kapatmaya da gerek kalmıyor. Ee, bugün kaçta yapsak acaba kitap okuma saatini? Ee, hadi düşün bakalım.
Saate bakmam lazım. Şuradan da bakabilirim.
<laughs>
on sekiz dört ise yirmide yani saat sekiz saat sekizde yapabilirim.
Peki okullar da açılıyor. Heyecanlı mısın? <laughs> Elif Ceren, heyecanım buradan o kadar çok belli oldu ki anlatamam. Şu anda herkes diyordur ki Allah'ım ne kadar çok okulu seviyor. Okul Elif Ceren için ne kadar önemli.
Ama sınavlar başlayacak.
Elif Ceren'de de bir sınav korkusu. Aslında güzel de notlar alıyorsun. Hepsi çok güzel maşallah.
Ama bu sefer daha da zor olacak.
Ama
Yani kocaman zor olacak.
Ceren, zorluk bizim işimiz.
Evet.
Çalışır kazanırız Allah'ın izniyle. Ne diyorsun?
Biz hayaller takımıyız.
<laughs> Yerim ben seni. Neyse iyi bakalım. Ben de çay suyu koyuyorum şimdi. Ondan sonra da karşılıklı bütün ev halkı buraya gelip çayımızı içeriz.
Görüşürüz.
Hemen şuraya oturdum, videomu editlemek ve sizlerle kavuşmak istiyorum artık. Çok heyecanlıyım. Güzel şeyler oluyor. Allah da inşallah hep böyle devam ettirsin. İşlerimizi, güçlerimizi rast getirsin. Okullar da açılıyor. Rabbim evlatlarımıza inşallah hayırlı akıllar, fikirler versin. Güzel güzel çalışsınlar. Sağlık versin ama her şeyden önce biliyorsunuz çok da yayıldı ve sıkıntılı bir süreç olmadan da inşallah atlatırız diyorum. Elimizden de gelen başka da bir şey yok zaten. Ee, bu arada arkadaşlar bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, birisi <laughs> tam on tane fake hesap açmış sanırım. Ee, daha da fazla olabilir. Ee, hem YouTube kanalıma hem Instagram e, sayfama aynı şeyleri yazıp duruyor. Ama farklı farklı hesaplardan, böyle yazım şeklinden, e, kullandığı cümlelerden ne demek istediğini anlıyorsunuz. Ben şunu anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Beni kandırabileceğini mi sanıyor acaba? Çok küçük oyunlar, çok basit hareketler bunlar. Yapmamak lazım. Yani bir insanı seversiniz, sevmezsiniz. Orasını bilemem ama niye uğraşıyorsun? Yani vaktine yazık, zamanına yazık. Ha öyle hakaret falan etmiyor. Amacı sayfamı almaya çalışmak. Küçük oyunlar dedim ya, yani basit şeyler. İşte link atarak ya da başka bir şey yaparak, farklı yönlendirmeler yaparak benim Instagram sayfama muhtemelen daha da çok. Hani oradan alacak. Orası benim dört yıllık emeğim ya. Sen onu nasıl alıyorsun? Sen mi kurdun orayı? Ben oraya her gün tarif attım, her gün sunum yaptım, her gün bir şey yaptım, her gün burada çıkıp boğaz patlatıyorum. Her şeyden önce konuşuyorum ve kaliteli içerik üretmek gerçekten kolay değil. Yoksa ben de istesem her türlü başlığı atarım, her şeyi çekerim. Yani her şeyi çekerim ve her şeyi çeken de izleyen de bir kitle var aslına bakarsanız. Ee, onu yapmak istemiyorum ki ben güzel ilerlemek istiyorum. Yani benim sayfamı alarak eline ne geçecek? Ne yapacaksın? Onu işte ya satacak ya kullanacak ya da başka bir şey. Ee, özellikle de sizlere de söylüyorum buradan, aman diyeyim, şuraya tıklayın, e, buraya tıkla, şöyle yap, böyle yap gibi sakın tuzaklara, oyunlara gelmeyin. Her şeyi yazabilirler. Hiçbir linke güvenmediğiniz, hiç kimsenin gönderdiği linklere tıklamayın. E, sonra sayfalarınızı alıyorlar. E, sayfam küçük falan diye düşünmeyin. İlla ticari bir sayfanız olmasına gerek yok. O küçük sayfalardan sizlerin yakınlarına mesajlar atıp sonra onlar üzerinden başka şeyler yapmaya çalışıyorlar. E, ben böyle bilgiler elde ettiğim zaman hem kendim zaten dikkat ediyorum. Instagram sayfamda falan da paylaşıyorum ama burada hiç böyle bir şey paylaşmamıştım. Siz de dikkat edin. E, böyle şeylere gelmeyin, böyle oyunlara da gelmeyin diyorum. Allah kötülerin şerrinden, düşmanın şerrinden korusun inşallah. İyiler çıkarsın karşımıza. Hayırsız ve kötü olanları da evimizden, yolumuzdan uzak etsin. Amin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni vloglarda buluşuruz. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.